Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bu videoda sizlere botoks sonrasında dikkat etmeniz gerekenleri anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Botoks kasa uygulanan bir ilaçtır. Kasın geçici olarak yavaşlamasına neden olur ve ilgili kastan kaynaklanan tıbbi bazı hastalıkların ya da kozmetik bazı durumların tedavisinde kullanılır. Ancak botoks yaptırdıktan sonra dikkat etmeniz gereken bazı kurallar vardır. Eğer bu kurallara dikkat etmezseniz botoksun bir takım geçici yan etkileri ortaya çıkabilir ve istenmeyen durumlar oluşabilir. Botoks kasa yapılır dedik. Bu şu demek, botoksu yaptırdıktan sonra ilgili kasınıza masaj yapmamalısınız. Çünkü botoksun dağılmasını, komşu başka kasları difüze olmasını istemiyoruz. Birincisi, botoks yaptırdığınız kasa masaj uygulamayın. Botoks yaptırdığınız kasların üzerine yatmayın. Örneğin sağ tarafınıza diş sıkma botoksu yapıldı. Sağ yanağınızın üstüne yatmamanız gerekiyor. Buna dikkat edin. Yüzünüzü, başınızı öne doğru eğmenizi istemiyoruz. Özellikle ilk 24 saat boyunca. Botoks enjeksiyonla yapılan bir tedavi yöntemidir. Ve 3-4 farklı noktaya, hatta bazı farklı durumlarda çok sayıda noktaya enjeksiyon yapılabilir ve bu enjeksiyon noktalarının enfekte olmaması için, yani mikrop kapmaması için o bölgelere kirli parmaklarınızla dokunmamanız gerekir. Botoks sonrası sıcak uygulamadan kaçınmanız gerekiyor. Masaj yaptırmaktan kaçınmanız gerekiyor. Sauna, sıcak, çok sıcak duş, hamam, buhar odası gibi sıcağın yoğun olduğu aktivitelerden 3 gün boyunca kaçınmanız gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğiniz takdirde botoks oldukça güvenli ve sonuçları güzel olan bir tedavi yöntemidir. Ancak bunlara dikkat etmediğinizde bir takım geçici yan etkiler görülebilir. Bugünkü video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.